Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ey yaran Şah-ı Merdan, size olsun semalardan, asumandan selamlar. Cenab-ı Hak Subhanahu ve Teala o Habibi Kibriyasının hürmetine üzerimizdeki sıkıntıyı kaldırıp rahmet tecellisi gelsin, kahır tecellisi gitsin üzerimizde. Fel-hukmu lillahil aliyyil kebir. Ey yaran Şah-ı Merdan, meclisimize hoş geldiniz. Hayırla geldiniz. Sıkıntımız varsa sıkıntımız üzerimizden gitsin. Merhaba olun. Ey yaran Şah-ı Merdan. Sizden bize merhaba geldikten sonra üzerimizde sıkıntı kalmaz. Diyelim, ey Şah-ı Merdan, size olsun merhaba olun. Bize de merhaba olsun. Açılalım. Mübarek Cuma günü açılalım. Ferahlayalım. Sevinelim. Neşelenelim, neşelenelim. İnsanın bir hali bir haline uymaz. Ey yaran Şah-ı Merdan, Şah-ı Merdan'ı seven, onunla hemhal olmak isteyen, onların güzel hali bize de gelsin. Açılalım. Bu dünyada İnsanı ezen çok alametler vardır. O insanlara ağırlık veren bir kimseye gelse başkalarına da gelir. Yük çeken mübarekler çok vardır. Buyur ey Şah-ı Merdan, ifadeniz pek tamam. Ey yaran Şah-ı Merdan, ferahlayalım, ferah bulalım. Zaman oldu ahir zaman. Dünyanın başında değiliz. Dünya sonuna doğru hızlanıp gidiyor. Kıyamete doğru akıyoruz. Allah bize iman selameti versin. Vücut afiyeti versin. Edep nasip eylesin. Bugün mübarek cuma günüdür. Bereketi Kabe-i Muazzama'ya yağmaktadır. Biz de isteriz. O rahmetle bize de gelsin. Buyurun ey yaran, merhaba olsun size. Üzerimizdeki ağırlık gitsin, ferahlık gelsin, genişlik gelsin, rahatlık gelsin. Dünya başı da var, sonu da vardır. Buyur ey Şah-ı Merdan. Size yaranınız hayran. Dünya için yaşamıyoruz. Dünya için yaşayanlar birbirine girmiştir.
O der ki bu dünya benimdir. Ötekisi der ki haşa minel halt ettin. Dünya benimdir. Sonunda dünya ne ona kalmış ne öbürsüne kalmış. İstenecek şeyi bilmek lazım. Ne için yaşadığını bilmek lazım. Estaizu billah. Ve mâ halaktul cinne vel inse illâ liya'budun. Buyur ey Şah-ı Merdan. Cenab-ı Mevla'nın kavli şerifi. İnsanı ve cin tayfası bana kulluk yapsınlar. Kulluk sevgiyle tamam olur. Sevmeyen kulluk yapamaz. Bak, sevecek ki kulluk yapsın. Zorla kulluk istemez Cenab-ı Hak. Ey Rabbimiz, Subhanımız, Sultanımız, senin sevginden Habibine giydirdin bir defa. Efendimiz, kainatın efendisine sevgiyi giydirdi. Sevdi. O sevgiyle kainatın efendisi oldu. Sen de ey insan, kendi haddine göre sevgi taşı. Buyur ey Şah-ı Merdan. Yaranı size hayran. Onlar da sevgi istiyor. Şeyh Mehmet Efendi oğlumuz, sevgi alışverişi yap. Allahu Ekber. Ne güzel. Buyur ey Şah-ı Merdan. Ey yaranım, muhabbet alışverişi yapınız. Allahu Ekber. Bu dünyada başka şey, başka ticaret yoktur. Açılayım.
Sevgi, muhabbet alışverişi yapın diyor. En büyük ticaret budur. Muhabbet alışverişi. Seviniz, seviliniz, buyur ey Şah-ı Merdan, kuvvet veriniz bize. Kendi haddimize göre sevelim ve sevilelim. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahilhamd. Sevgi alışverişi yapmayan odundur, kütüktür. Bu dünyaya sevgi alışverişine gel. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ey Rabbimiz, Habibin dedin, sevgi verdin. Efendimiz'e sevgi verdin. Habibim Muhammed Mustafa. Muhabbet alışverişi yaptı. Cenab-ı Hak, ey Habibim dedi, seni sevdim. Muhammed Mustafa kıldım. Ahmed-i Mahmud Muhammed Müşteba kıldım. Sevdim. Seni sevenleri de sevdim. Allah. Açılalım. Allah yolunda. Açılalım. Ölmeyelim. Kalbinde muhabbet olan ölmez diyor. Buyur ey Şah-ı Merdan. Yaranı size hayran. İstediğimiz bu. Altın isteme, gümüş isteme, cevahir isteme. İlahi muhabbetten Habibine verilen o sevgiden iste, onu ara.
Ey Rabbimiz, güneşleri her gün doğduran, her gün de gurub ettiren Cenab-ı Mevlam. O nurdan bizde de olsun. O nur ile biz de yaşayalım. Allahu Allah. Allahu Rabbi. Allahu Allah. Mali siva. Ya Rabbi. Zafiyet verme bize. Temiz iman ile o Gülistan'a varmak isterim. İşte Gülistanlar vardır. Sevgi açar. Sevgi açılır kalplerimizde. Ey Rabbimiz! Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Buyur ey Şah-ı Merdan. Yaranınız size hayran. Bak ne güzel söz. Ne güzel söz. Ey Şah-ı Merdan. Allah. İlahi muhabbet yüklenmiş. Ey Şah-ı Merdan. Sen Şah-ı Merdansın. Sana muhabbet yüklemişler. Ey Şah-ı Merdan. Buyur. Yaranınız size hayran. O güzel tatlı, tatlı ünsiyet, tatlı muhabbetten istiyorlar. Yeme içme derdinde değiller. Dünya ayaklarının altındadır. Asuman, gökyüzü, gökyüzü başlarının üstündedir. İnsan isteyeceğini bil, vardır. Sen nesin ki? Talebin nedir? Dünya ise merduttur de tard olunmuş. O asuman dedi gökyüzünün muhabbetini almaya bak. Yüklen muhabbet yüklen. Sevgi yüklen. Buyur ey Şah-ı Merdan. Yaranınız size hayran.
Onlara aşk yüklüyorsun maşallah. Şevk yüklüyorsun maşallah. Dünya ayaklarının altındadır. Dünyayı insanın ayağının altına koydu Cenab-ı Allah. Melaike gökyüzündedir. Ayağının altındakine rağbetin olmasın. Ayağımızın altındaki dünyadır. Rağbetin olmasın ona. Başının üstündekine bak sen. Ey Şah-ı Merdan, yaranınız size hayran. Şeref verdi bize Mevlamız. Habibiyle şeref verdi. Allahu Allah. Allahu Rabbi. Allahu Allah. Allahu hasbi. Güzel olursun. Güzel olursun. Allahu Rabbi. Allahu hasbi de. Güzel olursun. Her murada erişir Allah diyen. Allah. Ne güzel talim. Her murada erişir Allah diyen. Buyur ey Şah-ı Merdan. Öğret bize ki biz de Allah diyelim. Allah'tan başka maksudumuz olmaz. İlahi ente maksudi ve ridâuke matlubu. Ey Rabbim ne güzel. Ah, ah. Sıkıntımız nedir? Sıkıntımız o aşka yetişemediğimizden dolayı. Buyur ey Şah-ı Merdan. O aşktan bize talim eyle. Bize tattır. Sizin tattığınız ilahi aşktan bize de tattırın. Ondan ilerisi yok. Dünya ayağımızın altında. Beş paralık kıymeti yok.
İnsanın kıymeti taşıdığı muhabbet miktarıncadır. Ey Habibim dedi. Ondaki muhabbet kimsede yoktur. Habibullah Efendimiz kainatın fahru kainat efendim. Allah veren yıkılmaz. Sevgilimizi bize de tarif edin. Ey Şah-ı Merdan maşallah. Kân ve mâlem yeşâlem yekun. Zibil dünya. İsteyeceği bil. Cevheri bil. Açıl. Açılalım. Bizi yaratan Mevlamız. Subhandır, sultandır. Ey Rabbim ne yapar? Halimize göre Mevlamız bize veriyor. Şah-ı Merdan o menbadan alıyor. İlahi muhabbetim. Şah-ı Merdan ammisinin oğlundan almış. Alevlenmiş. Saltanatı dünyada da görür, ahirette de. Şah-ı Merdan. Zibil dünya için yaşamayalım. O Habibin sevdiği için yaşayalım. O Habib Rabbisini sevdi. Ey Habibim dendi. Sevildi, sevdi ve sevildi. Ya dersimiz bu. Buyur ey Şah-ı Merdan. Yaranı size hayran. Bugün Cuma günü. Halimize göre bize Şah-ı Merdan buyuruyor. Karıncaya göre rızkı var. Filin rızkı gene başka. Halimize göre. Ey Rabbimiz, ey Rabbimiz, ey Rabbimiz, sevelim, sevdirelim. İşimiz bu olsun. Sevelim, sevdirelim. Ey Rabbim. Habibini sevdin, sevdirdin. Biz de sevelim, sevdirelim. İşimiz bu olsun. Dünya, cennet nerede?
Dünya Firdevs-i Âlâ olur. Ya, sevelim, sevilelim. Güzel ol. Güzel yarattı Mevla seni. Çirkin olma. Güzel ol. Gökyüzünden her şey güzeldir. Yeryüzünden topladığın hepsi zibildir. Yeryüzünden bir şey toplama. Gökyüzünden eneni topla. Buyur ey Şah-ı Merdan. Allah dayan, erişir her murada. Allah'ımız bizi affeyle. Affeyle. Affeyle Allah'ımız. Allah'ı seven güzel olur. Kainatın içerisinde en güzel kimdir? Efendimiz'dir. Ne için? Rabbisini onun gibi seven yok. Sevgi güzellik verir. Sevgi alışverişi yap. Güzel olasın. Allahu Allah. Allahu Rabbi. Allahu Hasbi. Buyur ey Şah-ı Merdan. Başlarımız yoluna feda. Senden isteriz merhaba. Bize merhaba diyesiniz. Merhabalar ey yarın Şah-ı Merdan. Fatiha. Bugün Cuma mübarek günüdür. Rahmet eriyor. Bize de ensin. Üzerimizdeki ağırlık gitsin. Ağırlık ne demek? Senin üzerine ağırlık bırakmazlar. Fatiha. Yaşasın dinleyenler Şah-ı Merdan'a.